Rüzgarı geri alana kadar 28. bir asistanınız olmayacak Bora Bey. Göreceksiniz. Size söz veriyorum, o kadar iyi bir asistan olacağım ki... ...çok iyi bir asistan olacağım ben. Böyle adıma dernekler kurulacak, evet. Evet, çeşitli illerimizde adıma dernekler kurulacak. Gel, Koy üstüne baba. Koy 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 koy. Ah. Dikkatli dikkatli. Ah. Değerli bir malzeme. Evet. Sağ ol. Eyvallah. Siz benim kızımı niye tutuyorsunuz? Ne istersin bunu? Sen ne verirsin? Masam bana. masam canım masam. Yüz lira veririm. Anlaştık. Ah. Hayır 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 ya. Sende çoluk çocuk var mı? Var abi, iki tane. Ellerinden atarım. Eyvallah, o zaman al. Or abilerinden açlık versin, tamam mı? Eyvallah abi, sağ olasın. Eyvallah, sen sağ ol. Vurdacığım! Ah. Ada, rahat bırakır mısın? Ada! bırak bırak! Ada Bordacım. kendine... Vurdacığım! Baba, sen devam et. Ada! Vurdacığım! Ezildim! Sen devam et usta, devam. Sen Bordacım. bakma ona, sen devam et. Ez geç, ez geç. Esquece, bravo. bravo, bravo. Olha! O masa, olmaz o masa benim, o masa benim, ben buna izin vermem. Günaydın, afiyet olsun, afiyet olsun. Ay, günaydın. günaydın, günaydın. Ya, günaydın, ya. Buyurun, aslan, buyurun. aslancığım ee, şöyle karşıma otur hayatım. Değil mi? Değil mi? <laughs> günaydın, günaydınlar. Hadi hadi ben çok açım kızım. Günaydın buyurun, kuzum. Buyurun. Çok açıksın kuzum, ondan seni ittim biliyor musun? Günaydın kızım, gel gel. Neyse ki burası boş. <laughs> Buraya oturayım ben de. Prenses, heyecanlı mısın okul için? He? Aa, hiç heyecanlı olmaz olur mu adam nasıl? Prensesim ilk okula başlayacak tabii ki heyecanlı. Abla, ne diyeceğim? Annemin hiç tek taş yüzüğü var mıydı biliyor musun? Ay rahmetlinin alyansı bile yoktu. Ne tek taşı? Ne oldu? Niye sordun ki? Bir o hiç öyle işte. Bir, bir Esti bana bir sorayım dedim. Hı. Bak bir şey. Ee, ay adacığımın yazılarını da hayranlıkla okuyoruz. <laughs> maşallah, maşallah kuzuma. Bir madenci edasıyla içindeki cevheri çıkarttınız resmen Bora Bey. <laughs> i̇yi ki. <gülüyor> <gülüyor> i̇yi ki siz, iyi ki. <laughs> <laughs> ne oldu aslan? Ya bir an bizim komandoyu madenci gibi böyle hayal ettim de... ...bizim adayı yonta yonta böyle elmas yapıyormuş. Zeynep <laughs> <Ha. gülüyor> <laughs> benimle çalışmaları bilmiyor mu? Yok söylemedim daha. Neden? <laughs> ee, söylemedim Özel bir durum vardı ama yokmuş. Öyle kaynadı söylemedim. <laughs> Bugün işini yerine bırakmamak lazım. Ne demek o? Ada artık benimle çalışmıyor. Hı? <laughs> o ne demekmiş? Adacığım, kuzum işten mi ayrıldın sen? Aslında şöyle oldu. <laughs> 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 Madenci aklıma geldi de <laughs> ne yapıyorsun sen? <laughs> Özür dilerim. <laughs> ee, teyzeciğim, ee, şöyle Oryantasyon varmış şirkette. Dediler ki illa katıl. Yok dedim katılmam. Katıl, katılmam, katıl, katılmam, katıldım. Şimdi Tuğçe'nin ıslanını yapıyorum ben. Yalanlarımızın da sonu gelmiyor maşallah. Ne yapsaydım? Kadın söyleseydim? inme mi E bu oryantasyon iyi bir şey o zaman yani ha? Aa iyi değil. Çok iyi bir şey. Duyu da inanmış. Ne dediniz Belmi Hanımcığım? Bir şey mi dediniz? Duyamadım. Ya ben şey dedim. Duyduklarıma o kadar sevindim ki dedim. <laughs> ne güzel, ne güzel. Ben doydum. Babacığım müsaadenle kalkıyorum. Size yalansız, dürüst günler diliyorum. Herkese, herkese. Prenses, bir tane. Ben seni öpmeden gider miyim? <laughs> oh, afiyet olsun prenses. Afiyet olsun. <laughs> herkese afiyet olsun. Afiyet olsun. Burada alırım. Burada. Buradacı. Buradacı. Dayı. Dayı, dayı. Hadi yürü dayı. Burada falan yok burada dayı masa falan yok burada ya yürü. Burada cimer. Allah'ım o kadar güzel rüya görmüş hiç biri çıkmaz mı da çıkmasın ya. Hadi götür ya vardasın hadi yürü git hadi. Aşk kendi seçer.